Muhterem Müslümanlar, çiftçi aldandı, bağından elde ettiği öşrü vermemekle aldandı. Ticaret emtaasından zekat vermemekle aldandı. Zayıf senetle dahi rivayet edilse, Salebe gibi zekat vermeme meselesinde imtihana tabi tutuldu, imtihanı kaybediverdi. Çok kimseler bugün dünya karşısında Mevla'nın emirlerini yerine getirmeme hususunda dünya karşısında aldanmış kimselerdir. Ve her şeyden yoksun kaldılar. Düşünün, bugün sizin yüksek tahsil yapan üniversitelerinizde düne kadar hocalık yapan 70-80 yaşında insanlar vardı. 80 yaşındaki insan Osmanlı'yı görmüş insandır. 80 yaşındaki insan medreseyi, medrese tahsilini görmüş insandır. Başladığı bütün kitaplara Bismillah'la başlandığı devri görmüş bir insandır. Evet, o devirde insan ne okursa okusun Bismillah'la başlıyordu. Tarihe başlıyordu. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri, onun adıyla başlıyorum. Akvamı yaratan odur. Akvamın tarihini ihdas eden, ika eden odur. Allah'ın yarattığı bu hadiselere Allah'ın adıyla başlıyorum diye başlıyordu. Coğrafyaya Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyordu. Allah'ın adıyla başlıyorum. Küre-i arzın kıtaları şöyledir, çayları böyledir. Bunlarda Allah'ın şu isimlerinin cilveleri vardır. Şunlar cilve endazdır diyordu. İman ve irfan izan kazanıyordu. Fiziğe başlarken fizik, maddeyle sıkı münasebeti olan, maddenin terkibi ve tahlili alakalı bir ilimdir. Bu terkibi ve tahlili yapan Allah'tır. La havle ve la kuvvete illa billah ile biz bunu anlatıyoruz. Hiçbir güç, hiçbir kuvvet yoktur ki Allah'a dayanmış olmasın. Her havil ve kuvvet Allah iledir. Fizikteki her kanun Allah'a dayalıdır. Allah'ın gücü ve kuvveti olmadan hiçbir mesele halledilemez. Manasına Allah'ın adıyla o ilme başlıyordu. Evet, rençber böyle aldandığı gibi okumuş da öyle aldanıverdi. Herkesi dünya aldatıverdi. Herkesin kalbine sızı verdi. Herkesin gönlünü işgal ediverdi. Herkese bitip tükenme bilmeyen arzular takdim ediverdi. Ve herkes bitip tükenme bilmeyen arzulara takılıverdi. Ve sonra arkasından gafletle sürükleniverdi. Ta ecel gelip enseden yakalayacağı ana kadar, ta kabirde üzerlerine gerilen perdeye kadar gaflet temadi ediverdi. Sonra bir çukura atıverdiler. Başına da iki taş dikiverdiler. Arkadan da bir Fatiha okuyuverdiler. Fatiha ile burada münasebet kuramamış insanın ruhuna vallahi Fatiha gitmez, billahi Fatiha gitmez, tallahi Fatiha gitmez. Resulullah'la burada münasebet kurmayana vallahi Resulullah şefaat etmez, billahi şefaat etmez, tallahi şefaat etmez. Mümin Allah'a Allah'ın ölçüleri içinde inanacak. Mümin Resulullah'a Resulullah'ın kıstasları içinde bağlanacak. Mümin Kur'an'a Kur'an'ın kıstasları içinde gönül verecek. Kur'an'a göre cemaat olacak. Piştarı mukaddes Resul-i Ekrem'e göre raiyet olacak ve Allah'a göre kul olacaktır. Cenab-ı Hak kendisine halis muhlis kullar eylesin. Habibi edibine halis muhlis ümmet eylesin. Kur'an-ı Mucizül Beyan'a nurlu, parlak cemaat haline bizleri getirsin. Muhterem Müslümanlar, iş geçmiş değildir. Zaman, vakit geçmiş değildir. Kur'an'a teveccüh ettiğimiz anda bize dünya yüz çevirmesine mukabil, her şeyin batıp gidip bizi terk etmesine mukabil, bizi terk etmeyen Kur'an'a teveccüh ettiğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ın lebbeyk kulum sesini duyacağız. Resul-i Ekrem'in iltifatını göreceğiz. Kur'an'ın imdadımıza yetiştiğini müşahede edeceğiz. Şimdiye kadar başkalarının Amerika diye, Rusya diye, İngiltere diye, Fransa diye kapılarını vurduğumuz kadar Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın kapağına vursaydık, bizi içine alıyor musun deseydik, sana misafir geldik mukaddes kitap iltimasında, ilticasında bulunsaydık, açacaktı sinesini, alacaktı bizi harimine, cemaat diye kabul edecekti ve aziz olarak yaşama hakkını kazanacaktık. Ama Kur'an'ın kapısını vurmadık, Resulullah'ın kapısını vurmadık. Siz söyleyin, Allah'ın kapısını canı gönülden ne zaman vurduk da bizi boş çevirdi diyemeyeceksiniz. Sen hakkın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet etsen Allah ecrin vermez mi? Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergâhi dağlasan ahvalini sormaz mı? Sen ne zaman ağladın, ne zaman ciğerini dağladın, ne zaman ıstırap duydun da Mevla nem var demedi sana. Allah nem var demedi sana. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri titizlik ve hassasiyet ihsan eylesin bizlere. Uyanık eylesin bizi. Mukaddes kitabı Kur'an-ı Kerim'i anlamaya bizleri muvaffak kılsın. Göklerin ve yerin haberinin menbaı olan mukaddes kitabın ilmine, irfanına bizleri ulaştırsın. Habibi edibinin arkasında saf saf, cemaat halinde dünyada mes'ud, ahirette bizi bahtiyar kılacak bir yola ki tarik-i müstakimdir. Bizleri hidayet eylesin, yolunda kaim ve daim eylesin.